Kimsin sen? Doğduğun günden tam da bu sözleri duyduğun ana kadarki yaşamını bir düşün. Ya sandığın kişi değilsen? Ya da tanıdığını sandığın herkes o kişi değilse? Gerçekten sen ve sana ait yaşamındaki herkes tam olarak kim olduğunu biliyor mu? Görüyorum. Tüm yüzleri tarıyor şu an zihnin. Şüphe. Kalbinin en derinine kadar acıtan şüphe. Şimdi de kendi görüntüne bakıyor benliğin ürpererek. Hayır, hayır, aynada gördüğün sadece bir suret. Sahi, kimsin sen? Artık öğrenme vaktin geldi.
Neden bu ormana geldik?
Doğayı, yani ağaçları, toprağı ve yeterince duyamadığın her şeyin varlık olduğunu fark edebilmen için.
Bu ne işime yarayacak?
Doğayı anladığında boyutların iç içe olduğu dünya gerçekliğine erişeceksin. Sen hala tüm renkleri sepya görüyorsun. Eski, solmuş fotoğraflardaki gibi. Asıl rengi gördüğünde tüm enerjileri hissetmeye başlayacaksın.
Tamam, peki.
Heyecanını anlayabiliyorum. Ama merak etme. İdrakın için buraya tekrar tekrar geleceğiz. Şimdi ayakkabılarını çıkar.
Neden?
Toprağın seni tanımasına izin vermelisin.
Beni tanımasına mı?
Evet.
Bu biraz tedirgin edici ama.
Kendini savunmasız hissediyorsun değil mi?
Evet.
Sanki tehlikeli bir durum olsa kaçamayacakmışsın gibi.
Evet. Kalp atışlarımın hızlandığını hissediyorum.
Normal. Toprağın seninle bütünleşmek istemesine direniyorsun.
Direnme.
Peki.
Toprağı, suyu, rüzgarı dinleyen, iletişim kuran ataların var senin.
Şimdi hiçbiri kalmadı.
Hayır. Hala varlar. Ve her yerdeler. Sadece sen tanımıyorsun.
Gökalp, dün geceki ayinde tüm karanlıklar salındı. Peçeli'ye ant içtiler. Acele etmelisin.
Evde bekliyorum seni. Hadi çıkıyoruz. Gel Pars.
Özge,
Hoş geldiniz.
Kaç kişiyiz?
onlardan çok.
Tahmin ettiğim gibi.
Ama Özge'nin en küçük açık vermemesi çok önemli. Biliyorsun.
Neden söz ettiğinizi bana da anlatacak mısınız?
Özge hala sağır Gökalp.
Bugün gideceğiz.
Ne sağırı? Nereye gideceğiz?
Ormana.
Ormana mı? Son kadın savaşçı diyorsunuz. Irkını kurtaracak son kadın diyorsunuz. Bu eğitimleri vereceğinize ormana mı gideceğiz?
Sen nasıl bir eğitim bekliyordun? Kılıçtı, oktu, füze atışı gibi bir şey mi?
Tanrım.
Özge, metafizik bir savaş bu. Bunun için yapamayacakları hiçbir şey yok.
Nasıl?
Bak, ırkının topraklarına sahip olan dünyaya hakim olur. Buraları alan dünyayı alır.
Anlamıyorum. Neden bu topraklar?
Çünkü tüm kadim noktalar bu topraklardan geçiyor. Doğa ruhları dahil en büyük metafizik kabilelerin, grupların yuvası burada.
Özge dün gece aylar önce gittiğin o bölgede yine ayin düzenlediler. Yine Peçeli'ye and içtiler.
Peçeli'ye mi?
Evet. En büyük kötülük salındı dün gece. Ordular halinde seni, ırkını durdurmaya gelecekler. Özge için vakit daralıyor Gökalp. Hemen tamamlanması gerekiyor.
Hadi çıkıyoruz.
Nereye?
Of, hala mı manasız sorular?
Neden sürekli kızgınsın bana?
Çünkü hala görevinin büyüklüğünün farkında değilsin. Milyonlarca insanın umudu olmanın anlamını hala kavrayamıyorsun.
Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsunuz ve ben bunu nasıl yapacağımı bile bilmiyorum.
Hayır, bunca zaman çalışmamıza rağmen sen hala hiçbir şey yapamıyorsun.
Elimden geleni yapıyorum.
Elinden geleni yapıyormuş. Bazen neden senin seçildiğini sorguluyorum. Bu kadar ezik, sorumsuz, aklı...
Ne?
Neyse.
Sen kim oluyorsun da benimle böyle konuşabiliyorsun?
Haddimi mi bildirmek istiyorsun?
Hem de nasıl?
Öfkeni kontrol et.
Önce öfkelendir, sonra da kontrol et de.
Tamam.
Ne tamamı?
Artık zihnimi duyuyorsun.
<laughs> Gerçekten. <laughs>
<laughs> Bu hikayenin sonunu şimdiden görebiliyorum.
Pekala. Birazdan gördüğünü sandığın şeylerin aslında göründüğü gibi olmadığını idrak edeceksin.
Tamam.
Şimdi çimenlerin üzerine uzan.
Peki.
Şimdi de gözlerini kapat. Korkma. Ben de senin hemen yanına uzanacağım.
Tamam.
Bir süre ormandaki tüm sesleri dinle. Hiç göremediğini düşün ve kendini her sesi duymaya zorla. Duymaya başladıkların seni ürpertebilir. Korkma. Nabzın hızlanıyor. Nefes al, nefes ver. Nabzın ağır ağır normal seyrine dönecek. Şşş. İyice ağırlaş. Ağırlaşmadan hafifleyemezsin. Olgunlaşman için yüzünü güneşe dönmen gerek. Güneşin içinden yükselen o apayrı ışığı gör. Işık konuşuyor. Duyun.
Duyamıyorum.
İnan Özge. İnandığın her şeyi duyarsın. Evrene inan. Yaratıcının sınırsızlığına inan.
Okumaya başla son kurtarıcı. Yüksek benliğini okumaya başla.
Tanrım. Bu sesi tanıyorum.
Evet. Sana tüm bu zaman boyunca fısıldayan ışıktı.
Tüm fısıltılar ışık mıydı yani?
Hayır Özge. Demonikler de fısıldar. Savaşlar barış adı altında, kötülüklerse iyilikmiş gibi gösterilip yayılır.
Peki ben hangisinin iyi olduğunu nasıl anlayacağım?
Özbenliğin iyiyi ve kötüyü hep ayırır ve kalbine his vererek uyarır. Kalbine sor. O doğruyu her zaman bilir.
Peki ya içimdeki kötüler? Onlarla nasıl savaşacağım?
Adını koyabildiğin her duygun çözümlenmiş demektir. Yani iyi ya da kötü olduğunun idrakıdır önemli olan. Ne istiyorsun? Bunu tart.
İçimdeki hırsları, hüzünleri istemiyorum artık.
Varlığında olmasını istemediklerini tek tek düşün. Sonra bunları yenmeyi iste. Yenersin. İşte bu kadar basit.
Basit mi? Oysa en zoru buymuş gibi geliyor.
Hayır, buna inanmak zor geliyor. Şu an gözünün önünden geçip giden şu hayatlara bir bak. Her birinin yüzünde benzer korkuları göreceksin.
Tanrım! Gördüklerimi sen de görebiliyor musun?
Elbette görüyorum. Görmene rehberlik eden benim.
Tüm bu yaşamlar, tüm bu yaratılışlar. Her birinin sevincinde bile korku var. Hepimiz aynıyız. Hemen hepsi sanki benim tüm yaşamımın özeti gibi. Ama ben nasıl görebiliyorum onları?
Zaman ve mekan yoktur. Sen aslında şu an gördüğün her bir yaşamda vardın.
Enkarne olmak gibi mi?
Zihninin hapisliğinden kurtar kendini. Oku. Okumayı öğrendikçe hiçbir şey bilmediğini anlayacaksın.
Hala hiçbir şey bilmiyorum.
Ağırlaş. Ağırlaştıkça cehaletin kızgınlığıyla yükselen hırsların bir bir toprağa gömülecek.
Gömüldükçe yükselen benliğinin hafiflediğini hissedeceksin.
Arın Özge. Arınmayı öğrenmeyen kalpleri temizlemeyi öğretemez.
Hoş geldin Adem ırkının son kurtarıcısı.
Tüm bunlar sizdiniz demek.
Evet. Son kurtarıcı. Ruhunu teslim et ışığın sonsuzluğuna.
Ruhumun ışığa yükselişi için ölmem mi gerekiyor?
Hem evet hem hayır. Ölmeden ölmeyi deneyimleyeceksin. Doğmadan doğmayı. Bakmadan görmeyi. Tüm enerjileri işitmeyi.
Aslında ölüm diye bir şey yoktur. Her varlık sonsuzlukta sürdürür gelişimi.
Ölüm yoksa, ölüm yoksa onu da görebilecek miyim?
Elbette. Ama bunun bir bedeli olacaktır.
Her bedele razıyım. Yeter ki bir kez göreyim.
Hayır Özge. Beklemek zorundasın.
Hayır. Bu anı çok uzun zamandır bekledim.
İste. Sadece iste, olsun.
<laughs> Tanrım. <laughs> Kızım. Ne kadar da güzelsin. Senden sonra hep yeniden kavuşacağımız bu anı öyle çok özledim ki.
Yine kavuşacağız anne. Ama ben hiç gitmedim. Ben her an seninleydim.
<laughs> Yavrum. Benim güzel yavrum. Biliyorum. Hep hissettim seni. Benim süt kokulu kızım.
Gitmelisin şimdi anne.
Ne olur biraz daha.
Gitmelisin anne. Görevini tamamladığında hep birlikte olacağız.
Gitme. Gitme ne olur gitme.
Uyan Özge. Gitmeliyiz. Özge uyan. Geliyorlar, gitmeliyiz.
Neler oluyor? Nereye gidiyoruz?
Dur. Daha fazla gidemeyeceğim.
Evine ulaşmalıyız. Durma.
Evime mi? Neden evime?
Çünkü evin her türlü kötü enerjiden temizlendi. Çabuk bin arabaya.
Neden? Neden bu kadar kızgınsın?
Kahretsin. Geçiş kapısını açtım.
Nasıl? Nasıl açtım geçiş kapısını?
Neden buna izin verdin? Neden?
Tekamül için en önemli sınavını verecek.
Söyler misin lütfen, nasıl açtım geçiş kapısını?
Çünkü senin en zayıf yönün kızın. Tüm karanlık taraf her zaman varlığın en zayıf olduğu anı bekler. Of!
Biliyorum çok kızgınsın. Anlıyorum bunu. Ama hala anlayamadığım neden? Neden kızımla buluştuğumda geldiler?
Çünkü onu görene kadar çok güçlüydü. Ama ona kavuştuğunu hissettiğin an tüm görevini, varlık nedenini unuttun. Bu büyük bir açık. Eğer yanında olmasaydım... Neyse. Şu an için en güvenli yer evin. Bir süre orada kalıp planlamamızı yapacağız.
Tamam.
Birazdan Pars da gelir.
Nereden biliyorsun geleceğini? Ne zaman konuştunuz onunla?
Her zaman iletişimdeyiz. Ayrıca biriyle konuşman için ille de dudaklarının oynaması gerekmez.
Yoksa kimin duyacağını ya da duymayacağını kontrol edebiliyor musun?
Evet. Neyse. Kısa sürede sen de yapabileceksin tüm bunları. Adem varlığının yapamayacağı hiçbir şey yok.
Hep bunu söylüyorsun ama yapamıyorum işte.
Adem olmasaydın bunu diyene aptal derdim.
Hakaret ediyorsun bana.
Tam tersi. Asıl sen yapamam, edemem diyerek üstün Adem varlığına sürekli hakaret ediyorsun. Ve ben buna hiç dayanamıyorum.
Gökalp, geliyorlar.
Tanrım. Hala hazır değil.
Hemen getirin çocuğu.
Hayır. Yalvarırım durun. Yapmayın ne olur.
Hemen bağlayın, çabuk!
Hayır, bırakın beni. Durun lütfen, yapmayın.
Tütsüleri yakın.
Sodom, Beelzebub, Lucifer, Mammon, Asmodeus, Leviathan, Belphegor, Cehennemin yedi lordu. Tüm boyutları bizim için aç.
Hayır, hayır ya, hayır, durun, durun, durun ne olur.
Tüm geçiş kapıları açılsın. Karanlığın tüm gücü ortaya çıksın.
Hayır, hayır, hayır.
İhtirasın efendisi, şehvetin efendisi, yalanın efendisi, gazabın efendisi, böceklerin efendisi, uçanların efendisi, fitnenin efendisi, cehennemin yedi lordu.
Hayır, hayır ne olur, ne olur bırakın beni.
Tüm boyut kapılarını aç.
Ah, ah yalvarırım bırakın beni.
Tüm geçiş kapıları açılsın.
Yalvarırım durun, yapmayın ne olur.
Karanlığın gücünü, kalpleri mühürlü iyiliğin üzerine gönder.
Lütfen dedim, lütfen.
Cehennemin yedi lordu.
Yapmayın.
12 katı kapansın. Yaşam ağacını yak. Cehennemin yedi lordu.
Ölümsüzlüğün kapısını aç.
Alamanatral, Vorastratimasrı, Prosterita Hora, Hora.
9. bölümün sonu. Yazan ve yöneten Bilge Güngör. Oyunda rol alan sanatçılar: Özge, Müge Özdel, Özge'nin kızı: Özlem Savaşeri, Kadim Bilge, Bilge Güngör, Pars, Erdal Bayrakoğlu, Gökalp, Mirac Çengel, Sami Bey, Kemal Balıbaş, Çocuk, Mehtap Aslansoy, Işık, Sinem Gülnar. Sunum: Murat Daloğlu.